Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Bolu'ya gidiyoruz. Bu da bildiğiniz üzere acil yayınlarının matematik kampı yapılıyor her sene. Biz de bu sene oraya gidiyoruz. Tanıştıracağım bir sürü insan var. Güzel, çok güzel olacağına inanıyorum. Harika bir şekilde otobüse bir saat kala uyanabildim. Şimdi yarım saat falan var. Öyle bir poğaça falan alacağız. Kahvaltı yapamadım çünkü. Da otogara gideceğiz otobüse. Bir de Bolu soğuk oluyor diye bunları giydim de şu an terliyorum. Yarışmaya nereden katılıyorsunuz efendim? Konya'da. Konya'da. Şimdi bir beş dakikamız falan var. Bekliyoruz burada. Gel. El salla bir. Ay şimdi Ankara'dayız. <laughs> Hanımefendi bakabilir misiniz acaba buraya? Lütfen. <laughs> Bakın. iki bin yirmi dört değil. <laughs> Şu an odaya yerleşeceğiz. Deniz'in
Az önceki video galiba... Ha yok, silmemiş, tamam.
kapı çaldı.
Buyurun.
Deniz'in saklama alanı dolu.
E, oda turuna devam ediyoruz. Benim saklama alanım da oldu, evet.
Deniz devam ediyor. Odanın diğer kısımlarını Deniz'den izliyorsunuz.
Ee, şu şeyi göstereyim ben.
Göster bir şey.
Ahşap detaylar.
Ha, evet oturabilirsin tabii ki canım benim.
Oturabilir miyim tamam. Üstüm başım temiz. Ahşap detaylar görüyorsunuz. Şu perdedeki bu eski detay.
Evet, Deniz bu renk tonlarını çok sever.
Harika. Avizemiz tam bir...
O niye yanmıyor?
Ha?
Boyanıyor, o niye yanmıyor?
Olsun, düzeltilir. <laughs> Düzeltilir.
Hemen söyleriz, ayarlarlar bize.
<laughs> Hemen hemen söyleyeceğim. İlayda Hanım önemli misafirlerimizin olduğu için hemen ayarlayalım. Onun estetik detayı, tarihi o. Instagram'a tam story atmalık. Evet, banyomuza geçiyoruz efendim. Ee, şampuan galiba sanıyorum ki evet.
Banyomuz çok güzel.
Ve duş jeli görüyorsunuz ki.
O renk çok güzelmiş. Aha, burada da saçımızı kurutmak için çok güzel.
Biliyorsunuz deniz rengi. Kurutma makinesi açabiliyoruz.
Tamam.
Aa, basılı tutunca oluyor.
Evet.
Tamam. Burada güzel bir aynamız tam story falan için.
Aynen, sabah kalkınca böyle gülümsemelik.
Yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum.
Sabunumuz dolu görüyorsunuz ki. Buraları da göstereyim. <laughs> Harika odamız.
Evet, odanın diğer kısmından Deniz'den izleyin. Şimdi biz eşyalarımızı yerleştireceğiz canım dolaplarımıza. Öyle. Işık nasıl güzel.
Kanka boz çekeyim. Ay boz ne oğlum ya?
Dur bir dakika, olmadı bir dakika.
Var ya, kendimi iş kadını gibi hissediyorum ya. Bu kız sizin için videoları dört K çekiyor. Hem de nasıl biliyor musunuz? altmış dört gigabayt aldım. <laughs> Abone olmayan da ne bileyim. <laughs> Şükür vardı ya yazmış biri senin için.
El salla, el salla.
Burada fotoğraf çekindik bir sürü. Çayımızı içtikten sonra tekrar odaya geçeceğiz de. Güneşes yerine geldi kamera açınca. Burada bir tane kurbağa var.
Biz bilmiyoruz abi. Kız sen video mu alıyorsun?
Girelim. Refleks. İnşallah.
Ben çıkıyor muyum?
Neler var bak, değişik değişik.
Bir şey diyeceğim, ortadakini heykel zannettim.
Çok güzel.
Hareket etmeyince sonra bir anda bana doğru döndü.
Bir yakınlaştırayım. Ay demirlerden netlemiyor. Ay çok güzelsin ya. Allah kahretmesin. <laughs> Tuvaletimi yaparken çektim hayvanı.
Deniz, başarılar diliyorum.
Evet şu anda
Bu arada benim gözüm çok kötü oldu ya.
üçüncü dersimizden de çıktık. Yemeğe geçeceğiz, öğle yemeğine.
Of bir şey diyeceğim, ben hiç alışık değilim ya.
Hı.
Sürekli dokunuyorum böyle. Gözüm, gözümle evet ve bozuyorum.
Ha gözüne mi? Hazır mısınız? Size bir şey göstereceğim. Biz dün odada iki tane böcek öldürdük. Bir örümcek, bir de kırk ayak. <laughs> Yani mantıken burada olduğumuz için. Ee, o yüzden de Deniz'le ikimiz yatakları birleştirdik. <laughs> Sıla gelmedi. Sıla burada. Onu göstermeyeyim çok eşyalarını. Sıla da bu arada <laughs> hava atacağım şimdi yine. Ee, o da arkadaşımız Boğaziçi'nde elektrik elektronik okuyor da. Ee, altı yüz elli yedinci olmuş. Biz böyle Deniz'le birleştirdik ve gerçekten iyi oldu. Çok korkmadan uyudum. Ee, mantıken burada biraz böcek olabiliyor. Ee, normalde çok korkarım ama alıştım yani, bir sıkıntı yok. Öyle bugün de kombinim bu şekilde, biraz daha rahat giyiniyorum burada. Biraz soğuk şu an hava. Gece çok soğuk oluyor bu arada. Ee, şu an yine biraz soğuk ama öğle vakti olduğu için en azından güneş var. O yüzden iyi. Ee, şimdi yemeğe gideceğiz. Deniz de banyodan çıkıyor. İnşallah. <laughs> Evet şimdi öğle yemeğine gideceğiz. Çok çay ve kahve tükettiğimiz için çok aç değiliz ama e, yeriz bir şeyler diye düşünüyorum. En azından bir hafif bir atıştırmalık falan.
Bir şey diyeceğim, sonra ne kadar mola var ya. Az takılmak istiyorum odada.
Odada mı?
<laughs> Yatmak falan. Yatmak değil de işte edit falan.
Ha. Bir dakika burayı göstereceğim.
iki gigabayt.
<laughs> Burası da bakın bizim salonumuz. Buradan yukarıya çıkıyoruz.
Şey. Osmanlı şeyinde.
Burada şey var. Bu arada çok güzel. Dışarıda da masamız var bakın. Burada da oturabiliyoruz. Yukarıyı da çekmek isterdim ama kızlar müsait olmayabilir.
İşte burada buz çekmişler.
Yukarıda da iki tane falan oda var. Üç tane mi? Üç tane oda var.
Üç tane var. Beş.
Burada bir iki tane. Bizim odanın kapısı <laughs> açık duruyor.
Bu arada bir şey diyeceğim. Buraya çıkıp takılabiliriz.
Havalandırıyor. Ne?
Of şu soba yansa ne güzel olur ya.
Evet oturabiliriz burada bu arada ama gece soğuk oluyor işte.
Var ya yansa tam kendi, kendi Trabzon'da
Çok güzel olur evet. Yanıyordur belki kanka, yakabiliyoruzdur belki.
bir şeyler atsak yanar da. <laughs> Benim mantık seviyesi. Max Karadeniz.
Kanka at atarız. Atarız bu arada. Yakmayı bilen biri şey olursa. Biliyor musun? O kanka yakarız o zaman.
Biliyorum bu arada. Gazete ve odun varsa yakarım. Bir de kibrit varsa.
Ha?
Gazete ve odun.
Bakın burası çok güzel işte. Bir şey diyeyim mi? Burası çok güzel ya. Ah.
Evet.
Tam oturacak yer yani. Bakın burası böyle.
Tabii çok güzel. Oh.
Bizimki on bir. Aa, ne kadar sessiz, çok güzel. Şimdi yemeğe geçeceğiz.
Adres veriyorum.
Afiyet. Teşekkür ederim sana da. Yemeği yedik biz öğle yemeğini ama şöyle biraz sonra bir tanıtımla alakalı bir şey olacak. Yayınlarla alakalı. Ee, ondan önce de bir şimdi odaya geçiyoruz çünkü Elif'e eyeliner çekeceğim. Arkamdaki şahıs da yayın yapıyor <laughs> Instagram'dan. Öyle odaya geçmişken de bir dişlerimizi falan fırçalarız diye düşündük. Bu şekilde. Hala yayın yapıyor.
Merhaba. Hele bakım saati. Ne?
Oyuna göre attım vallahi affet beni.
Keyfe vuruyoruz.
Hadi bırak.
Çok hızlı atıyorsun.
sekiz altı.
Top Ali Eren'de. Ali vurdu. İlayda vurdu. Harun attı.
dokuz dokuz. on bir on mu?
on iki on. Biz yeniyoruz. Biraz Harun yer değiştirelim. Sen çok oynadın.
Hadi Harun dön Harun.
Allah Allah be.
on dört on bir.
Bak bir şey diyeyim mi?
Hı. Çok güzel. Şu an bir tane at salık burada ve hepimiz korkuyoruz. <laughs> Merhaba Deniz. Merhaba. Pınar seni çekeyim mi?
Çeken çeken.
<laughs> Korkarken. Bu arada
bir şey diyeceğim.
Harbiden niye salık yani başına kimse
Tedirgin mi oldu acaba? Çok koşarak geliyordu. Bir tanesi bağlı, diğeri bağlı değil değil mi?
Tipe bak. Ay şu an çok heyecanlıyım.
Koca geldi.
Arkadaşlar az önce birbirlerine yüzük falan verdiler ama şu an birbirlerine itiraf ettiler ve birbirlerini izlemekten çok sıkılıyorlarmış.
Ben bir şey diyeceğim. Senin kanalın yeni değil mi zaten?
Bana abone bile değil. Sen neyden bahsediyorsun?
İşte yani bu kadar rezilsiniz ve hala yüzük derdisi.
Senin kanal yeni değil mi?
Yeni.
İşte o yüzden abone değilim.
Kimi?
Biz mesela
Bu arada şimdi maç izlemeye geldik.
Deniz'e G T yazdım görmedin. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben sana G T yazdım görmedin.
Hocalar falan maç yapacak.
Sonra ben de te- takipten çıktım, G T yapmadım.
Öyle yani. Burada maç izleyeceğiz biraz. Ben ablalar
Bu arada
Sonra dedim ki zaten geliyor.
olarak başlarına oturdum.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Hüseyin abi tutuyorum.
Sen cidden bahsetmiyorum mesela hani blog diye hani.
Ben Hüseyin abi tutuyorum.
Çünkü bir de hesabım tam olarak öyle değil ya.
Hüseyin abi tek başına sırtlayacak o takımı bence.
Ama şu an tam çalıştık ve takip edebilirim, anladın mı?
Aynen. Aynen.
Dökeyim mi?
Kim kazandı?
Kanka şu an değil, karıştır.
Tabii ki.
Biraz çok az çok az.
Onlar. Artistlik yapıyorlar.
Ya umarım yanlış fotoğraf değildir.
Herkese selam. Bugün günlerden ne? Ne günü?
Perşembe. Senin gün kavramın gitti iyice.
Büyük gün çünkü Ufuk abiciğim geliyor. Yani Aydın abi de geliyor da. Şimdi Aydın abi izleyecek bunu.
Vay satış.
Hayır yani Ufuk abiyle Aydın abi geliyor. Ee, bir de şu an derse gideceğiz bu arada. Ee, abi bir dakika, derslere girdiğimiz yeri de göstereyim.
Abi,
Ee, bakın şimdi şurası bizim odamız, on bir numara. Odamız derken ev yani. Sonra şurası derse girdiğimiz yer. Burada derslere giriyoruz. O şekilde.
kafam çok mu yuvarlak duruyor?
Kim?
Kafam.
Yo.
Çok mu yuvarlak?
Yo.
Tamam.
Az yuvarlak.
Abla sen de şalını biraz sıkmasan daha iyi olur.
Dar yap be. Ha sana kendin mi diyorsun?
Sen de biraz sıksan daha iyi olacak da. Neyse. Bir de bonen biraz geri lütfen.
Vlog mu?
Evet.
Arkadaşlar selam. Sesim çok kötü bu arada. Hastayım.
Burada herkes hastalanıyor soğuk.
<laughs> Hüseyin abi ilaç aldı. <laughs>
Gerçekten mi? Ya geçmiş olsun.
Şeye gidecekmiş. Mudurnu'ya gidecekmiş. Burası dağın ortasında olduğu için.
Ha.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Üçü bir yerden içine tekrar şeker atmasın.
Yine yemekteyiz, Perşembe günü bugün. Bugün artık yiyeceğim kadar alacağım yani net. Fazla almayacağım.
Her seferinde aynısını diyorum. İnşallah. Yalan bu arada.
İnşallah. <laughs> Alacağım, öyle alacağım, az alacağım ya. Yoksa kalıyor vallahi, günah yani. Salla. El salla. El sallayın. <laughs> Gel. Ne içiyorsunuz efendim?
Merhabalar.
Hiçbir şey içmiyor musunuz?
İçmiyorum, yeni kahve içtim.
Ha iyi, ben de yeni yaptım.
Evet öyle. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Çok uykusuzum.
<laughs> Niye acaba?
<laughs> Niye acaba? Çünkü salonda yattım. Odamızı böcekler basmış.
Sebebin... Ha sebebini de söyleyecektim ben de.
Evet öyle. Video çektim.
Ben alıştım bu arada böceklere.
Sabah kalktım yedi buçukta video çektik. Sizin için çektim.
Ha evet. Şey yaptı.
Evet.
Derece öğrencisi video çekti bu arada.
Aynen.
Bakabilirsiniz Elif'in kanalına.
Aşağı koyarsın. <laughs> Aşağı linkliyorum.
Reklamla yaptık. <laughs> Mizabanta.
Bunu söyler misin?
Çok inanılmaz. Gözlerim dolu, şu an aşırı duygusalım.
Ufuk abi.
Yok, ben video çekiyorum. Merhaba. Kurbağacığım.
Gelin. Kahve içiyoruz.
Kanka sen değil. Merhaba. Ben bugün Laz kızı oldum.
Evet, bugün bir tiplerimiz değişik bu arada. Bir tek Deniz normal.
Aynen.
Aa, bu arada Karadeniz alakası olmayanlar şunu takmasın lütfen.
Doldurdum kanka. Uykum var ama uyumayacağım.
Yeri geldiğinde herkes
Evet, bugün uyumayalım.
Bugün uyumayalım.
Bugün
Aynen.
Trabzonlara
Bugün uyumayalım.
uyumayalım.
bak, yeri geldiğinde
Ne yapacağız uyumayıp?
Yaparız bir şeyler.
Karadenizlere laf atarsınız.
Aynen.
Atarlar.
Bir şey, bugün uyumasak yarın ne yapacağız?
Bugün uyumayalım.
Ama onlar en
Çok mu
Arkadaşlar ben
has insanlardır.
yoruluruz?
Herkes bir gün Karadeniz'de olmak ister bu arada.
ben söz veriyorum uyumayacağım. Aynen.
Elif de bugün istedi.
Ben istemedim, istemeyeceğim de.
Benim zaten en büyük hayalim Karadeniz'e gitmekti.
Kafasındakini görüyorsunuz.
Bugün de Batı Karadeniz'e gitmiş kadar oldum.
Gel seni götüreyim.
Götür.
Tamam.
Bolu zaten Batı Karadeniz sayılmıyor mu?
Hadi anlaştık. Siz de şahitsiniz.
Trabzon'a kadar götürürüm.
Oo.
Ha kanka, İstanbul'da Batı Karadeniz.
Hayır, biz Batı Karadeniz turunda Bolu'ya geldik.
Olabilir kanka, bilmiyorum. Artık <laughs> artık her yere Karadeniz diyorlar abi. Yakında yakında
Coğrafyası kötü.
Duymadım onu.
Tamam söyle sistemleri olsun.
Sindirim sistemi falan mı?
Hayır.
Solunum, geri, sinir,
Gerildim. Gerildim artık. Sinir. Sinir sistemi. Bu sinirin e, uçlarında evet.
nöron,
Geçelim. Yağar.
yağmur. Arkadaşlar iki dakika dışarı çıkalım.
Ben mi?
Evet.
Çekilmek isteyen herkese çeksin.
Elma yiyorlar.
Atma atmayın hepsini, bir dakika gelsin.
Bak ilkini açacakmışız, sonra yaklaştıkça elmayı da
Atmayın gelsin bize.
Tam geldi zaten.
yaklaştıracakmışız.
Elini şey yapabilirsin.
Gel.
Geri vereceğim. Şu büyük var, o büyük gelsin.
Sizi Pakize'yle tanıştıracağım. Yapıyor da bilmiyorum. Büşra, Pakize'yle tanıştın mı?
Bize sana soru sordu. Pakize şu.
Pakize mi? Pakize
Hayır şu.
Şu arkadaki en arka.
en arkada mı? Ha, en arkada evet.
Aha en arkadaki evet.
Ne ara gitti oraya bilmiyorum.
İsmini sen mi koydun?
Evet biz koyduk.
Tamam. Artık onun adı Pakize.
Yalnız. Tipe bak.
Pakize aldım.
Bunlar Pakize'nin ablası herhalde. Ah, Pakize geliyor. Pakize.
Çok da vahşi değiller sanki ya hocam.
Gel. Gel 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 gel.
Pakize. Ha, Pakize deyince baktı.
Tam normalde vahşiler.
Pakize. Pakize ne yapıyorsun? Elmaları yedin mi? Gel. Pakize gel.
O alacak bu arada. Oha çok güzel.
Kanka.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi bu arada. Çok tatlı.
Ay kanka çok korkuyorum.
Kanka o çaresine bakar.
Nasıl yiyor? İzliyor, görüyor musun?
Ha?
Öne ite ite yiyor.
Ben. İyi misin? Ha? Senin adını şey koyacağım. Kanka buna bir isim koyalım.
Pakize.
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 <laughs>
Bak daha bende var, korkma korkma gel.
Pakize çok tatlısın, korkma.
Sen de miniksin, korkuyorum Pakize.
<laughs> Pakize aldın mı?
Yedi mi?
İlk ben yedirdim sonrasında.
Sıra bende.
Gel kızım. Kız mısın erkek mi onu da bilmiyoruz ama.
Kız kız bu kız.
Kız mı?
Hı.
Nasıl andın?
Boynunda olan erkek oluyormuş.
Ha <laughs> doğru ya. İlk kez söylemişlerdi doğru.
Bilmiyordum da ben de. <laughs> Allah'ım nasıl yiyor?
Buraya gel.
Şabıratma lan.
Görgü kralları.
Gel. Pakize.
Yani keşke.
Hı. Burada bir tane bir şey var, onu sakın düşürme. Hello. Şimdi biz size video çekmeye gidiyoruz.
Bu arada üstüm ne olmuştur?
Böyleyiz. Hava biraz karardı da.
Ya bir de bir şey istedik.
He.
E, soru.
He.
Ve ders dışında hiçbir şey gelmedi kanka.
Onur merhaba. He?
Ders dışında hiçbir şey gelmedi.
Bana da gelmedi. Bir tek şey yazmışlar.
Arkadaşlar.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Hiç tanımıyoruz. <laughs> Üçüncü görüşmemiz ne kadar tanıyor olabiliriz?
Ben iyi tanıyorum. Güzel oldu makyajlarımız bence.
Evet kanka bence. Benim klasik zaten.
Benim kırmızı ruj biraz fazla oldu da silinecek değil zaten.
Çok ses geliyor ya.
Dur bir tane espri yapayım kapamadan. Aa, dur.
İnternetten okuyor.
Köpek bulunan eve melek girmezmiş. Azrail de bir melek. Evimizi köpekler doldursak ölümsüz olmaz mıyız?
Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten aşağı yazın. Bence herkes yapıyordur yani. Bu kadar büyütmeye gerek yok.
Evet bu arada. Ama yine de ayıp.
Arkadaşlar şu an
Merhaba arkadaşlar. İlayda.
Aa, gözlerim ne güzel çıkıyor. Ceren de biliyorsunuzdur muhtemelen.
Aden.
Aden. Seni şeyden tanıyanlar oluyor mu diziden? Evet oluyor.
En son kırmızı oynadım da var başka şey. İbrahim el salla. El sallayın, el sallayın. Selam. Bugün son gün.
Evet.
Ama çok kişi olduğumuz için.
Ama ses çıkarın. Böyle olmaz, ses çıkarmanız lazım. Gel İbrahim gel.
İbo buraya gel, arkana gel.
İbrahim.
Dur buradayız.
Hayattaki şansım
İbrahim sana yüz kere dedim terasa çıkalım diye.
Taner'cim çıkalım dediğinde çıkma mı dedim?
Ben sana ilk geldim.
Herkese selam. Şimdi pazar günündeyiz. Saatlerimiz dokuz tam. dokuz buçuk gibi de buradan otobüslerimiz kalkacak. Artık döneceğiz. Otogara doğru gideceğiz. Ee, burada eşyalarımızı falan topladık. Valizim kapalı herhalde. Hiçbir şeyi onunla direkt kaldırıp götüreceğim gibi biliyorum. Bir dakika. Aynen. Bunu da sırtıma aldım. Benim her şey tamam herhalde. Çünkü koydum bayağı içine. Bayağı Deniz'in eşyaları orada, şimdi gelecek toplayacak. Ee, genel olarak düşünüyorum. Bir eşya unutmadım herhalde.
Dinlemez ara gecemi gündüz eden. Devam yok. Seni gördüm bir anda, Arnavut kaldırımda taş sokakta. Sen melek gözlerinden çabana tırnak, sarsam seni kollarımdan bir gün.
Herkes baksın bir.
Onları güzel güzel içeriklere bakıyor. Düzenli ve düzgün. Reklam veriyoruz, yazı yazıyoruz.
Nasıldı?
Ay, ay yanlışlıkla değdim.
Kendi yazın herhalde.
Ha, çok güzeldi. Bayağı konuştum.
Hiçbir şey olmuyor.
Dedim seni çok üzüyorlar mı dedim. İnşallah iyi Ha?
Süre okudun mu? Süre.
Ha, okudum tabii canım.